Y eşittir x kare eğrisi, x eşittir üç doğrusu ve x ekseni arasında kalan bölgenin alanını tahmin etmeye çalışacağız. Bunu üç tane alt bölgeye ayırarak yapacağız. bir, iki, üç. Yani eşit uzunluklu üç bölge. Bunu yaparken ne yaptık biz şu anda? üç bölü üç, üç bölgeye ayırdığımız için her biri bir birim eninde olan bölgeler. Ve dikdörtgensel bölgelere ayırıyorum. Bu x kare eğrisinin altında kalan dikdörtgenlerin alanlarını topluyoruz. Bu dikdörtgenlerin alanları toplamına Riemann alt toplamı diyeceğiz. Bakın iki tane dikdörtgen var. İkisinin de eni zaten bir birim. bir çarpı yüksekliğini ise fonksiyonda x yerine değerlerini yazarak bulacağız. bir. Diğeri de ikinin karesi dört olacaktır. Zaten bir çarpı ikinin karesi. Buradan bir artı dörtten beş birim kare çıkar bu dikdörtgenlerin alanları toplamı. Ama Riemann alt toplamı beş birim karede e, x kare eğrisinin altında kalan bölge beş birim kareden daha fazla olacaktır. Neden? Boşluklar var. Şuradaki boşluklara dikkat ederseniz onlar bu x kare eğrisinin daha fazla alana sahip olduğunu gösteriyor zaten altındaki bölge. Bakın aynı mantıkla bir de üst toplam yapalım. Bu defa yine üç alt aralığa böldük. Dikdörtgenleri üstten yapıyoruz. Yaptığımız bu dikdörtgenlerin alanları toplamı bu sefer x kare y eşittir x kare eğrisinin altında kalan bölgeden daha fazla olacaktır. Çünkü çıkıntılar var. bir, iki ve üç. Birincinin alanı bir çarpı birin karesinden bir. İkincinin alanı bir çarpı ikinin karesi ve sonuncunun alanı da bir çarpı üçün karesi oldu. Bunları toplarsak on dört birim kare oldu. Buna da bu dikdörtgenlerin alanları toplamına da Riemann üst toplamı diyoruz. Ama Riemann üst toplamı x kare eğrisinin altında kalan bölgenin alanından daha fazladır. Burada dikkat edeceğimiz üst toplamda üçe kadar geldik. Ama alt toplamda üçe kadar gelmedik. Yani fonksiyonda yerine yazarken en son ikide bırakmıştık. Neden? Fonksiyonun üzerindeki nokta x eşittir iki noktasıydı. Daima burada şu yorumu yapabiliriz. Eğer sınır üç ise daima onun bir önceki değerinde bırakıyoruz alt toplamda. Ama üst toplamda biz üç bölgeye ayırdıysak en son kendi üstüne gelen noktaya kadar yükseklik geliyor. Ona dikkat etmemiz lazım. Bakın birazcık daha küçük alt aralıklara ayırmak istersek mesela sıfırdan üçe kadar olan bu bölgeyi altı aralığa bölelim. üç bölü altıdan bir bölü iki olsun. Alt toplamı hesaplayalım. bir bölü iki, bir.
üç bölü iki, iki, beş bölü iki, üç. Şu altında kalan dikdörtgenlerin alanlarını toplayacağız şimdi. Birincisi, hepsi zaten bir bölü iki eninde ama birincisi bir bölü ikinin karesi, ikincisi birin karesi, üç bölü ikinin karesi, ikinin karesi, beş bölü ikinin karesi olacaktır. Dikkat edin yine üçe kadar gelmedik. beş bölü ikide bitti bu. bir bölü iki çarpı x yerine bir bölü iki yazdım, bir bölü dört. Diğeri bir bölü iki çarpı bir yazdım, bir. bir bölü iki çarpı üç bölü iki yazdım, dokuz bölü dört. bir bölü iki çarpı iki yazdım, dört. bir bölü iki çarpı beş bölü iki yazdım, yirmi beş bölü dört oldu. Ve bunları toplarsak bir bölü sekiz, bir bölü iki, dokuz bölü sekiz, dört bölü iki, yirmi beş bölü sekiz oldu. Paydalarını eşitleyelim. Bunu dört ile genişleteyim. Bunu da dört ile genişleteyim. bir bölü sekiz artı dört bölü sekiz artı dokuz bölü sekiz artı on altı bölü sekiz ve yirmi beş bölü sekiz. Topladığımızda elli beş bölü sekiz olduğunu görürüz. Ve bu elli beşi sekize bölersek eğer altı virgül sekiz yüz yetmiş beş birim kare olur. Ama ne diyeceğiz burada yine? Bu dikdörtgenlerin alanları toplamı x kare eğrisinin altında kalan bölgenin alanından daha küçüktür. Çünkü boşluklar hala var. Biz bu dikdörtgenleri ne kadar çoğaltırsak gerçek değerine o kadar yaklaşacaktır. Yine bir Riemann üst toplamı yapalım burada. Aynı bölge, aynı alt aralıklar için. Bu defa bir bölü iki, bir. Yani burası bir bölü iki, burası bir olacak. Sonra üç bölü iki, iki ve beş bölü iki. Ve en son üçte bitecek. Burada bir bölü iki, bir, evet üç bölü iki, iki ve şu şekilde olacak. Şimdi bu dikdörtgenlerin yükseklikleri gene fonksiyonda bir bölü iki yazacağız, bir yazacağız, üç bölü iki yazacağız. Tam yüksekliklerin bittiği yere dikkat edin. iki yazacağız, beş bölü iki yazacağız ve üç yazacağız. Birincinin alanı bir bölü iki çarpı bir bölü iki yazarsam bir bölü dört. bir bölü iki çarpı bir yazarsam bir. bir bölü iki çarpı üç bölü iki yazarsam dokuz bölü dört. bir bölü iki çarpı bu defa iki yazacağım dört. bir bölü iki çarpı bu defa beş bölü iki yazacağım yirmi beş bölü dört. Ve en son bir bölü iki çarpı üç yazacağım. O da dokuz olacaktır. Bunları topladığımızda bir bölü sekiz artı bir bölü iki artı dokuz bölü sekiz artı dört bölü iki artı yirmi beş bölü sekiz artı dokuz bölü iki olur. Paydalarını eşitleyelim. Bunu dört ile, Bunu da dört ile, bunu da dört ile genişletelim. bir bölü sekiz artı dört bölü sekiz artı dokuz bölü sekiz artı on altı bölü sekiz artı yirmi beş bölü sekiz artı otuz altı bölü sekiz olur. Ve topladığımızda beş, on dört, otuz, elli beş, doksan bir bölü sekiz olur. Bu da doksan biri sekize bölersek on bir virgül üç yüz yetmiş beş birim kare çıkacaktır. Peki bu dikdörtgenlerin alanları toplamı, yani Riemann üst toplamı oluyor. X kare eğrisinin altında kalan bölgenin alanından ne olacaktır? Daha fazla olacaktır. Çünkü niye? Çıkıntılar var. Dikkat ederseniz şuradaki çıkıntılar zaten fazla olan kısımları gösteriyor. on bir virgül üç yüz yetmiş beş birim kareden daha az olacak. altı virgül sekiz yüz yetmiş beşten daha çok olacak. Bu aralıkta bir değer. Biz bu dikdörtgenleri enini ne kadar çok küçültürsek, yani sıfır ile üç arası ne kadar büyük sayılara bölersek o zaman gerçek değerine o kadar yaklaşmış olacağız. Riemann alt toplamı ve Riemann üst toplamının temel mantığı budur zaten. Küçük küçük dikdörtgensel bölgelere ayırarak o eğrinin altında kalan bölgenin alanını tahmin etmeye çalışmaktır.